Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyunu denilen oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyunu dünyanın en zor oyunu diyorlarmış. Yani ben de tam bilmiyorum. Yani ilk kez öldüm. İlk kez. Çok zor. Yani hiç zor değil ama ben aslında burayı geçebilirim ya. Öyle hissediyorum kendimi. Abi ortalara gelince bir tek bir sıkıntı var. Onun dışında yok. Ha bak şu kısımlarda arkadaşlar, mouse'umun işaretli kısımlarda çok zor. O gibi yerlerde. Abi olmuyor. Şimdi glitch göstereceğim size, bekleyin. Bir glitch var ki arkadaşlar bu oyunda. Çok güzel bir glitch. Böyle alttan da vurmuyor, üstten de vurmuyor. Öyle bir şey bu. Bak, yaptım glitch'i. Aa, gidiyorum. Yaptım. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Glitch yani. Bak bildiğiniz. Hazır mısınız? Şimdi bak. Ama burada geçmeli. Burada çok garip abi. Bak şimdi glitch bir daha. Aa, yapamadım. Görüyor musun? Vuramıyorlar. Ha, vurdular bu sefer. Ben bir daha yapmak istiyorum ya. Bir daha yapacağım. Hiç yapa yapa gitsem olur mu acaba? Yapamadım. Bir daha yapayım. Onu da yapamadım. Bir daha, bir daha yapamadım. Yaptım. Şöyle abi tutturamıyorum ki ben. Abi yok. Vallahi söveceğim şimdi ha. Abo. Ben niye mal gibi geçmiyorum ki şöyle? Topu almam lazım. Bari diyorum şurada doğayım ya. Heh. Şimdi alanı aldık mesela. Bekleyin abicim. Bekleyin abicim. Abi yapamıyoruz ki ya. Allah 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 Allah. Geçsek olmaz mı? Hayır. İkideydim. Kardeşim.
O kadar zor ki buraya geçmek. Bayağı uğraş istiyor. Yaptım. Dedim o yazı çok doğru söylüyordu. Abo. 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 Hızıma bile yetişemiyorlar. Görüyor musunuz mu? Aa. Hızına yetişemeyen benim galiba. Oh. Geri mi döneceğim? Allah kahretsin. Ah. Ah. Geç. Ah, hayır. Bir de geri mi geliyor? Bir de geri mi şey yapıyor? Oho. İşimiz zor. İşimiz zor. Kanka niye olmuyor? Ha, çok zor. İmkansız hatta ya. Bu ne ya? Aa, yapamıyorum. Yapamıyorum. Bebek gibi ağlıyorum. Anana ben niye bebek gibi ağlıyorum? Bak şimdi. Of ya. Oo vallahi vuracağım ha. Ha oğlum. Oh. Hayır. Ya oraya niye takılıyorsun? Oraya niye takılıyorsun? Oraya niye takılıyorsun? Hayır. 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 Hayır ya. Hayır ya. Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Yapma yapma ya. Vallahi diyorum. Aa, yemin ederim geçemiyorum. Lan bölüm ne? Lan 3'teyim, 3 3. Tabii dünyanın en zor oyunu dedikleri de doğruymuş yani. O kadar hafife almamak gerekiyor. Lan nasıl oğlum? Benden hızlı bunlar. Benden hızlı. Lan benden hızlı ya. Bu şerefsizlik vardı. Üste bekleyeyim bari öf. O üstteki şeyin de O kolaydı diyor. Sen var, bu yazıyı da var ya. Ay o yazıyı da ay senin de ay şerefinin de ya. Hop. Kanka bunu direkt yapamaz mıyım? Hı. Hı. Tamam, güvenmiyor musun? Hı? Of. Ha? Hiçbir şey almadım biliyor musun öyle. A, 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 güzel. Lan alamıyorum. Lan nasıl duracağım orada? Heh. Oh, bu senin kendinden daha kolay diyor. Ben böyle oyunun ta ana. Aha. Doğdum lan. Hayır ya. Ya. Abi limit şu. Bu limiti geçemiyoruz galiba. Ay. Lan öyle. Aa, nasıl geçeceğim ben burayı? Bal gibi de geçerim. Hadi be. Bizimiz girsin be. Güzel, tamam. Abi. Öge. Aa işte. Aa işte. Amele gibi beklersen olacağı bu. Kanka dipteyim. Dipte yani. Orada ölmemin bir açıklaması olması lazım. Burada ölmüyorsan burada da ölmem. Aynen, orada ölmüyorsan burada da ölmem. Orada da ölmüyorsan burada da ölmem. Orada da ölmüyorsan burada da ölmem diye düşünüyorum. Ölürmüşüm demek. Ay benim şansıma tüküreyim. Ay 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 şansıma tüküreyim. Ya ben iyice mala bağladım ya. Ya kanka nasıl yapacağız? Oha!
Şurası. Şurası güvenli bölge arkadaşlar. Al işte. Bak bir tur geçsin bu. Ya, vallahi vuracağım ha. Vallahi vereceğim sana diyorum. Ama nasıl? Durmam gerekiyorsa burada dururum. Burada durmam gerekiyorsa burada dururum. Aa nasıl? Çıldıracağım bak. Evet burasıymış. Şurası ikinci yer. Şurası üçüncü yer. Burası dördüncü. Burası da son. Şimdi büyük olma. Üçü geçemediğim için videonun yarısı bitti abi. Kanka nasıl? Hızıma yetişemeleri lazım. Burada hasar veremiyorlar. Burada da veremiyorlar. Ama tam bir alta daha inersen verecekler. Olmuyor ki. Şöyle geçip şunu alamıyorum işte o hız yüzünden. Bu nasıl bir hız? Deyip alamıyorum. Ah, aldım. Checkpoint de aldım. Oh bana oh oh. Tövbe tövbe kanka burada vuramıyorlar ki zaten. Sen niye buraya getirdin mesela? Da ben niye oraya geldim ya? Ben niye oraya geldiysem artık ya. Ben niye oraya geldim ya? Oh ikinci aldık. Oh Allah'ım sana şükür olsun. Lan oğlum nasıl?
Geçtikçe durup vuracaksın değil mi bana? Ay sen. Ah, geçtim. Oğlum bu çok zor lan burası. Şuradan alıp geçmem yok mu? Geçerim ya, niye geç? Ya oğlum. Abo, abo, abo geçeyim. Vallahi diyorum size geçemiyorum. Hadi ya ama ben... Lan nasıl takıldı oğlum? Bunlar aynı anda dönmüyor mu? Aynı anda dönüyor. Aa, aynı anda dönüyorsunuz siz. Aynı anda dönüyorsunuz bak. Aynı anda. Siz nasıl bir şeysiniz lan? Dördüncü gelene kadar dönmüyorlar galiba. Böyle bir şey yani. İlla şurada duracaksın. Oğlum nerede duracağım? Şimdi üçüncü geçemiyoruz. Şimdi üçüncü geçemiyormuşuz. Oho. İşimiz zor kardeş, zor. Şimdi burada altıma vereceğim. Kanka şuradan şöyle gidemez miyiz ya? Gidemez miyiz ya? Abi nasıl ya? Nasıl ya? Ya vallahi çıldıracağım abicim ya. Abi al işte şimdi senin. Geç şuradan, geç artık. Geç. Oo, çıkan sese bak ya. Sustum. Oh. Bir de buraya geçmesi kaldı değil mi? Ay sıçtık. Yeter ya. Bu kadar basit. Hı. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Yeter ya. Bu yeter ya. Neyse arkadaşlar. Cidden dünyanın en zor oyunuymuş. O zaman öptüm. Bay bay.